Engelli çocuklarıyla aynı işte çalışan iki annenin hikayesini getireceğiz şimdi ekranlara. Sabah akşam yan yanalar. Üstelik de neredeyse erkek işi diye bildiğimiz bir işte çalışıyorlar. Menteşe yapıyorlar. Ancak onlar bu hallerinden çok memnun.
Herkese selam. Herkese selam.
Özgül Akbaş, işitme ve konuşma engelli bir genç kız. Ama yalnız değil, onun yanında annesi var.
Yanımda olması yani daha iyi oluyor. Benim için daha iyi oluyor. Onun için de daha iyi oluyor. Kendimizi daha güvende hissediyoruz. Birbirimiz yanımızdayken yani.
Adalet Akbaş, kadınları görmeye alışık olmadığımız bir işte çalışıyor. Çalışırken de yanında kızını götürüyor. Tıpkı ana kız çilingir gibi. O da engelli kızıyla aynı yerde çalışıyor.
Yanımda iki fedakar anne, engelli kızlarıyla birlikte Kadın Eğitim ve Kültür Merkezi'nde çalışıyorlar. Hem çocuklarının topluma kazandırılmasını sağlıyorlar hem de aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar.
Mobilyada bulunan gardolaplarına raylı sistemde menteşe yapıyoruz biz burada.
Onların omuzlarındaki sorumluluk fazla. İş yerinde eleman, evlerinde de birer anneler. Ancak hallerinden hiç de şikayetçi değiller.
İşte sabah kahvaltımızı yapıyoruz. Beraber çıkıyoruz 9 çeyrekte falan geliyoruz. 12'ye kadar. 12'de tekrar eve gidiyoruz. Tekrar babaannemiz var evde, yemek yiyoruz. Evin işlerini yapıyoruz. Hepsini de bir arada götürüyoruz çok şükür. Gayet de güzel geçiyor.
Yemeğimi, temizliğimi, sobamı, her şeyimi yapıyorum evde. Buradan gittikten sonra buraya gelmeden önce yapıyorum. Buraya da geliyorum, işte buradaki işimi yapıyorum.
Yarım günlük mesai çocuklarına da iyi geliyor. Engelleri engel olmaktan çıkmış.
Kızım önceden çok mesela agresifti, sinirliydi. Şimdi gayet bayağı yani bayanlarla iyi anlaşmaya başladı. Gülüyor, oynuyor, eğleniyor yani mesela birçok şeyi paylaşmaya başladı. Onlar da Özgül'ün dilinden anlamaya başladılar.